ilçesi Mavi Otel'den sunuyoruz olarak. Bugünkü yayın konuğumuz veteriner hekim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan aday adayı Abdil Salıç Beyefendi. Hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki.
İzleyenlerimize de.
Tabii ki. Ben veteriner hekim Abdil Salıç, Yumurtalık doğumluyum. Yumurtalık'ta yaşayan, Yumurtalık ferdi bir insanım diyeyim. Güzel insanlarından bir tanesiyim Yumurtalık'ın.
Memnun olduk. <laughs> Memnun olduk.
Abdil Salıç kimdir deyince ben Yumurtalık'ta doğdum. 1978 yılında Yumurtalık'ta doğdum. İlk orta ve lise eğitimimi Yumurtalık'ta tamamladım. Üniversite eğitimimi Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde tamamladıktan sonra kısa bir askerlik döneminden sonra, Çanakkale'deki askerlik döneminden sonra yine Yumurtalık'taki insanlarımıza hizmet etmek amacıyla Yumurtalık'ta Yumurtalık Veteriner Kliniğini kurarak, açarak da diyeyim daha doğrusu, Yumurtalık'taki insanlara hizmet etmeye başladım veteriner hekim olarak.
Çok güzel, çok güzel.
2006-2011 yılları arasında sadece klinik bazlı çalıştım. 18 mahallemiz var bizim aşağı yukarı. O zaman köydü tabii ki 2014 yılından önce. 18 mahallemize veterinerlik hizmetlerinde sundum. Her evine bir bir girmişliğim vardır.
Çok güzel.
İnsanları aynı benim gibi sıcakkanlıdır. <laughs> 2011 yılı itibariyle Yumurtalık Belediyesi'nde mezbahane veteriner hekim olarak başladım.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Evet.
2011-2014 yılları arasında hem özel klinik hem mezbahane veteriner hekim olarak devam ettim. 2014 yılında Büyükşehir Yasasıyla birlikte de Büyükşehir Belediyesi veteriner hekim olarak Büyükşehir'de devam ettim. 2023'ün 1 Aralık itibariyle de resmi aday adaylığı başvurumuzla birlikte Cumhuriyet Halk Partimizden memuriyetlik hayatıma son verdim. Şimdi Yumurtalık Belediye Başkanı aday olarak çalışmamıza devam, aday aday olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hayırlı olur inşallah. Hayırlara vesile olursunuz inşallah.
Amin inşallah.
Çok güzel olur.
Teşekkürler. Yumurtalık için hayırlısı olsun inşallah.
Abdül Bey evli midir? Çocuk babası mıdır?
Evet. Abdül Bey evlidir. İki çocuğu vardır. Bir kız, bir oğlan. Ellerinden öper.
Allah bağışlasın.
<laughs> Sağ olun. Teşekkürler.
Eşiniz ev hanımı mı, çalışan mı?
Eşim çalışıyor. Eşim öğretmen.
O çok güzel eğitimci.
Eğitimcidir kendisi.
Şanslısınız o konuda.
<laughs> Evet, çok şanslıyım.
<laughs> En azından çocuklar konusunda falan daha şanslısınız.
Evet, yani yükü de bizim.
Yarın başkan olduğunuzda da inşallah olursunuz.
Evet,
O zaman da size yardımcı olacak, destek olacak hanımefendi eminim eğitimci olduğu için.
evet, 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 evet. Çok sağ olsun, çok emekler üzerimize siniyor. Kadınlarımız bizim baş tacımız. Hele ben kendi adıma söyleyeyim, eşimin emekleri çok fazla üzerimizde.
Teşekkür ederim.
Bir de şu aday adaylığı dönemimizden dolayı uzun zamandır buralardayım.
Değil mi?
İki çocukla baş başa, vallahi Allah yardımcısı olsun.
Zor, uzun bir süreç.
Yerinde olmak istemezdim işin gerçeği.
Hanımefendiye teşekkür ediyoruz özverisinden dolayı.
<laughs> Aynen.
Peki ben size yumurtalığın en büyük sorunu nedir?
Çok güzel bir soru sordunuz. Yumurtalıkta en büyük sorun deyince sorun çok.
Çok fazla diyorsunuz.
Yani çok fazla. Yani en büyük, hepsi en büyük bana göre. Yani yumurtalığın hangi sorununu ele alacağımı bir türlü şey yapamadım. Değerlendiremedim. Hepsi bana göre büyük sorun olduğu için hepsini sıralamak istiyorum.
Buyurun, dinliyoruz.
Yani yumurtalık turizm bölgesi, turizm alanında hiçbir şey yok. Yumurtalıkta hayvancılık sektörü var. Hayvancılık anlamında hiçbir şey yok. Yumurtalık balıkçılık, denizi biliyorsunuz. Doğal harika denizimiz var. Balıkçılık anlamında hiçbir faaliyet yok. Yani sanayi bölgesi bir tarafımız. Bu anlamda hiçbir şey yok.
Ben turizm olarak çok eksik gördüm.
Evet.
Denizi çok güzel ama turizm hiç sıfır.
Turizm hiç sıfır çünkü deniz, kum, hava var ama bir araya getirecek etken yok. Nedir? Yatırımcı yok. Teşvik edememişiz, çağıramamışız.
Peki gençlerimiz burada kalıyor mu yoksa şehirlere mi gidiyor?
Yani genç ya gidiyor ya da şehir çalışmalara gidiyor bizim gençlerimiz.
Geçim kaynağı daha çok nedir yani buranın?
Yani geçim kaynağı dediğim gibi, geçim kaynağı dağılmış bir vaziyette.
Yumurtalığı.
Tarım, hayvancılık, balıkçılık bu anlamda dağılmış vaziyette. Ama dediğim gibi hiçbirine yatırım olmadığı için ki tarım, hayvancılık ve balıkçılık anlamında hükümetin bir projesi yok burada işin gerçeği.
Aslında topraklar çok güzel, verimli topraklar. Ben buraya gelirken gördüm. Portakal bahçeleri, farklı farklı yerler gördüm. Çok güzel. Aslında tarım kaynaklı olarak gelirin daha yüksek oranda olması gerekiyor. Gençlerin daha çok teşvik edilmesi gerekiyor. Yalnız gençleri <laughs> göremedim.
Ya gençlerin teşvik edilmesi lazım tarım alanında ama tarım sadece belediyenin problemi değil, yumurtalığın problemi de hükümetin problemi de tarım. Yani tarım politikalarının yanlışlığı hükümet tarafından maalesef yani evet Türkiye'de ortada.
Değil mi? Maalesef hayvancılık ve tarım olayını bitirdiler.
Bunu sadece ilçe bazında düşünürsek bir çözüm üretemeyiz.
Evet, maalesef.
Yani tarımın bir dengesi yok. Mesela bir üründen çiftçilerimiz bir ürün ekiyor, bu sene para kazandık diyor. Diğer sene bakıyorsun bir plan program olmadığı için diğerleri o bu işten para kazandık diyorlar. O ertesi sene yine o ürünü ekiyor herkes. Ve o ürün de Türkiye bazında dış pazarda bulamadığı için maalesef ürün de çok olduğu için ortada kalıyor, satamıyorlar. Ürün anlamında da sıkıntı, pazar anlamında da sıkıntı yaşıyoruz. Bence hükümetin bu işe el atması lazım. İlk önce tarımı planlaması lazım. Yani şu kadar dekar alana atıyorum narenciye, şu kadar dekar alana atıyorum mısır, şu kadar dekar alana atıyorum meyve. Yani bu bir program proje yapılması için mesela eskiden bizim Yumurtalık ve Çukurova böyle pamuk anlamında çok iyi bir ekim merkeziydi. Şu anda bizde tekstil yok. Yani hiç pamuk üretimi değerlendirilmesi ya da üretilmesi anlamında çok yani çiftçi ektiği pamuktan zarar ediyor maalesef.
Evet, onu biliyorum. Ne yazık ki.
Bu anlamda teşvik de yok.
Çiftçi ektiği ürünlerin genelinden zarar ediyor.
Genelinden zarar ediyor maalesef. Dediğim gibi bu sadece belediye anlamında bunu çözemeyiz. Biz birazcık hükümetten bu anlamda destek istiyoruz. Bütün ülke anlamında.
Peki başkanım, şimdiden size inşallah başkanım diyorum olursunuz.
Allah nasip ederse inşallah.
Allah nasip ederse inşallah olursunuz. Başkan olduğunuzda yumurtalığımıza ne yapacaksınız? Kendi şehir.
Ya başkan olduğumuz yumurtalığımıza yapacağımız çok şeyler var ama ben bunu çok yerde dile getirdim ama inşallah mevcut başkan da bundan rahatsız oluyordur. Bir çözüm üretiyordur. Keşke bizden önce olsa çözüm üretse. Bizim maalesef ilçemizde belediyenin ekonomik sıkıntısı var. Bunun sebebinin ne olduğunu ben az çok tahmin ediyorum ama düzensiz yönetim diyelim. Bizim çalışan personellerimiz maalesef düzenli maaşlarını alamıyorlar. Düzenli maaşlarını alamadığı için işçilerde bir performans kaybı var. Enerjisizlik ve isteksizlik var. İlk önce biz belediye başkanı olduğumuz zaman ilk önce bu gelir gider tablosunu gözden geçirip belediyeyi çalışabilir bir belediyecilik hizmetlerini yapabilen bir belediyecilik haline getirerek ilk önce bu personellerin maaşını ödemek istiyoruz. Sonra da bu personellerimizle bir hem onların çalışma kabiliyetinden, enerjisinden faydalanarak hem de gelir gider tablosunu dengelediğimiz için belediyeyi iş yapabilir hale getireceğiz. Bu nedir iş yapabilir hale getirmek demek? Atıyorum kaldırım yapacağız, atıyorum park yapacağız, atıyorum bahçe yapacağız, atıyorum yol yapacağız, atıyorum daha diğerlerine gelmedim. Bunlar küçük projeler.
Evet.
İnsanların acil isteklerine karşılık gelen hizmetleri yapacağız. Acil isteklerine gelen hizmetler yerine getirdikten sonra yumurtalıkta eksiğimiz çok. Saymak. Ben ilk önce turizm, evet, canlandırmamız
İlk önce turizm başta olmak, turizmi canlandırmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok kötü bir durumda.
kötü, yatırımcıları teşvik edeceğiz. Gerekirse tapulu araziler konusunda ve belediyenin yapabileceği yardımlar konusunda ilçemize hizmet, yani turizm sektörünün en azından bir 5 yıldızlı otel getirmek görevimizdir diye düşünüyorum. Yani bu anlamda turizme, bizde turizm benim tahminimce 40-50 gün sürüyor yazın. Yani ondan sonrası başlangıç ve son olduğu için azalmalar o dönemde çok görüldüğü için oraları tam faal olarak saymıyorum. Bizde 40-50 gün ortalama.
Peki kışın bir etkinlik yapıp da aktifleştirebilir misiniz?
İşte çok çok yapılabilir tabii ki, çok anlamlı.
Kışın da çünkü çok yakın sanıyorum, şehir merkezine çok uzak değil.
Aynen, aynen. Yani burası tabii ki, tabii ki.
Yakın.
Ben mesela görüyorum bizde mesela olta balıkçılığı meşhurdur. Bunun turizm şekline getirilip belli dönemlerde belli hizmetler anlamında sunan sörf anlamında tabii sörf yapılabilir.
Evet. Sörf yapılabilir. Evet.
Uygun yerlerimiz var. Buralar değerlendirilip turizm açısından kazandırılabilir. Yani bununla ilgili dediğim gibi projeleri yapacak
Mesela kış mevsiminde bile bir aile çoluk çocuğunu, hani siz mesela iki çocuğum var diyorsunuz. Çocuklarınızı alıp cumadan cumartesi pazar insanlar hem birden uzak kalacak hem denizin kenarında tatil değil ama kış tatili gibi bir şey yapmak.
motel, otel destek. Ya aynen. Ya ben yani saymakla bitmez diyorum ya. Ya bir piknik alanı göremedim ben. Yani yıllardır burada yaşıyorum. Doğru düzgün bir piknik alanımız yok maalesef.
Değil mi? Evet. Evet.
Yani insanların gelip Kasabının, manavının, bakkalının içinde olacağı bir piknik alanı yapılıp, yani değişik mangal yerleri yapılıp, mesela Adana'da yapılmıştı bir dönem, geçmiş belediye başkanı döneminde Mangal Park diye bir mangal alanları yapıldı.
Evet.
İnsanlara masa sandalye konuldu. Mangal Park'a gidip çocuklarıyla ya da ailesiyle gidip vakit geçirebileceği bir alan yaratıldı.
Ben biraz gezdim. Sahilin kenarında çok güzel kamelyalar koymuşlar denize sıfır. Yani öyle kamelyalar mangal parklara yapılıp hem üstü kapalı, insanlar yağmur da yağsa mangalını yapacak, orada oturacak, yemeğini, çayını içebilecek.
Tabii ki, tabii ki. Tabii, aynen, tabii ki çok mantıklı. Ya kapalı alan bile yapılabilir yani, bunlar çok zor bir iş değil günümüzde yani.
Evet.
Bunlar değerli, insanları bir şekilde teşvik ettikten sonra alınan, görülen rağbete göre bu işler geliştirilebilir. Önemli olan bizde başlangıcı yapabilmek. Başlangıcı yapalım, gerisi kendiliğinden gelecektir diye düşünüyorum ben.
Ya tabii ki güzel işler yapıldıkça daha güzelleşecek.
Evet, aynen, aynen. Ha bunları söylerken mesela ben bakıyorum, insanlar mesela park yapacağız, piknik alanı yapacağız diyoruz ama bizim bir otogarımız bile yok maalesef. <laughs> Yani işte buna benzer bir sürü sorunlar, sıkıntılar, çözülmesi gereken bir sürü iş var. Bütün aday adayı arkadaşlarıma da ben bu konudan bahsediyorum. Hani biz adaylaşmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
Biz olmamızı istiyoruz, ayrı konu adayı. Ama olamazsak da adaylaşacak, Cumhuriyet Halk Partisi'nden adaylaşacak arkadaşlarımıza da fikir beyanında bulunmuş oluyoruz.
Tabii ki.
Yani inşallah biz aday adaylı olarak hep birlikte hareket edeceğiz. O anlamda hiçbir sıkıntımız olduğunu düşünmüyorum. Yumurtalığı geliştirip güzelleştirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Gerekirse elimizi taşın altına değil kayanın altına sokacağız.
Çok güzel, başarılar.
Yumurtalık'ta başkanım bir sanayi, küçük bir sanayisi dahi yok Yumurtalık'ın. Mesela otoelektrikçisi, tamircisi, işte klimacısı, teknik servis destek olacak. Ya Ceyhan'a gidiyor ya Adana'ya gidiyor. Artı OSB bölgesindeki ikametgah eden çalışan personeller için Yumurtalık'ta kalacak konutlar. Bunlar da sizin projeleriniz içerisinde var mı?
Projelerim, bu benim daha önceki aday adaylığı açıklamamdaki en büyük yaptığımda en büyük projelerimden bir tanesiydi. Sanayi sitesi kesinlikle. Yani ölçeğinin boyutu ne olur bilmiyorum ama alan genişletilip küçük bir sanayi sitesiyle başlanıp ek yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ekonomik maliyetleri hesaplamak zorundayız. Yani havadan atıp da işte ben kocaman bir sanayi sitesi yapacağım diye de meydana çıkmanın bir anlamı yok. Yani ama bir küçük de olsa bir sanayi sitesi şart. Gerekli. Ha bunların yanında daha saymadığım, ben aday adaylığımda da söyledim, biz saymadığım bir sürü projemiz var. Daha projeleri Yumurtalık için bakir bir memleket olarak kalmış derken ben bunu kastediyorum. Yani Yumurtalık'ta proje bitmez. Yani spor kompleksi. İnsanları teşvik edecek spor kompleksimiz yok. Bir gerçekten büyük bir düğün salonu. Yani ben Turizm ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın yaptığı bir düğün salonunu gördüm ama ben Yumurtalık'a kendi adıma konuşuyorum. Yani başka fikirler olabilir, belki yeterli görebilirler ama ben kendi adıma gördüğüm kadarıyla ben onu yeterli bulmadım. Yani genişletilebilir mi? Görüşülüp değerlendirilebilir. Ya da yenisi mi yapılabilir? Bakacağız. Bunlar değerlendirilebilir. Daha gelmedik, oraya gelmedik. Bir tane kapalı pazarımız yok. Bizim esnaflarımız, pazarcılarımız kışın ben O yağmurda, rüzgarda çadır gereceğiz diye ne hale düşüyorlar. İstedikleri tek şey var. Kapalı semt pazarı. Aynen.
Kesinlikle kapalı semt pazarının olması gerekiyor.
Yani bakıyorum balıkçılık anlamda limana sıkışmış durumdayız. Balıkçılığın daha yaygın yumurtalık balığının övülmesi, tadının, lezzetinin daha çok insanlara ulaştırılabilmesi açısından limana sıkıştırılmak yerine yani ya da limanda bir genişletilip ya da daha uygun bir yerde balık pazarı yok, burada yok, burası küçük çapta yani.
Peki balıkçılıkla ihracat yapılıyor mu?
Ama dediğim gibi bir balık pazarı. Onun yanında balık pazarının yanında bir balık ekmek türü bir lokanta tarzı insanlara tadımlık amaçlı.
Kesinlikle.
Yani bunlar çok güzel şeyler olabilecek şeyler. Yani bunların hepsi projemizde var.
Onlar hem kış turizmini hem yaz turizmini canlandırmanız gerekiyor.
Evet, evet.
Çünkü burası bir de tarihi dokusu olan bir yer.
Aynen, aynen. Turizm alanı.
Tarihin de canlandırılması gerekiyor. Gördüm hep böyle yıkık dökük sıralı halde biraz dolaştım ben. Çok kötü, çok bakımsız.
Bakımsız, bakımsız. Ya bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, ben bunu daha önceki bir röportajımda bahsetmiştim.
Tarih sanki ayaklar altında.
Bizim yumurta hamlesi oldu ama küçük boyutlu ama büyük boyutlu çok başarılı olduklarını söyleyemem. Yani bizim yumurtalık bölgesinde bir küçücük bir beton döksen dahi suç. Sit alanı olduğu için. Yani bu sit alanı durumundan ya bu bölgelerin kazılarak Kültür Turizm Bakanlığı'ndan yardım alınarak görüşülerek ya bu tarihi eserlerin meydana çıkartılıp belli bölgelerin sit alanı kalması sağlanıp olmayan bölgelerin yapıya açılması lazım. Yoksa yumurtalık bir çiğ, dediğim gibi küçük bir beton dökse dahi, insanımız bile dökse dahi suç ve bununla yargılanmak zorunda kalıyor. Ve yumurtalık yatırım anlamında olsun gelişme olamıyor bazı bölgelerde. Bunlar da görüşüp çözümü varsa bunu da biz yapmak istiyoruz.
İnşallah bekliyoruz.
Aynen. Daha sayacağım da yani <laughs> ya aynen.
<laughs> <laughs> Yapacağınız işleri de takip edeceğiz takipçiniz ama.
Ya aynen, tabii ki ben sözümü verirken hep takip edileceğini biliyorum.
<laughs> Peki engelliler ve yaşlılar konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bizim evet çok önemli, çok önemli bizim için.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Engelliler ve dediğim gibi bunların hepsi ekonomimizi dengeleyerek yapacağımız işler. Engelli ve yaşlılarımız için burada bir dinlenme ve tesisi yapıp onların kolay denize girenler, rahat yaşayabileceği, hareket edebileceği alanlar.
Tesisi. Evet. Hareket edebileceği, tekerlekli sandalyeyle gezenlerin rahat hareket edebileceği.
Evet. Onları değişik zamanlarda mesela böyle değişik bölgelerden engelli insanlar, kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, abilerimizi getirip o bölgede değişik sürelerle misafir etme olanağı sağlamayı düşünüyoruz planlarımız arasında.
Onu çok çok sevinirim.
Evet.
Kendi şahsıma çok sevinirim ve çok da sizi o zaman <laughs> tebrik ederiz yani inşallah.
Yani aynen. Yani proje dediğim gibi, proje çok, dediğim gibi belediyenin ekonomik yapısı şu anda iç açıcı değil bize göre. Biz onu iç açıcı hale getirip ve buna göre eklememiz lazım. Dediğim gibi bir tane kreşimiz var mesela Yumurtalık'ta. Özel kreşimiz var. Hani bu desteklenebilir mi? Çok ya belediye tarafından desteklenebilir mi? Yeterli midir? Yetersiz midir? Bunun da öngörülüp gerekirse o hizmet sahibi insana destekler verilerek ya da
Peki, özür dilerim. Buradaki yaşlı nüfus ağırlıkta diyorsunuz. Yaşlı nüfusun bakım ihtiyaçları mesela belediye tarafından karşılanabilecek, yapılabilecek sistemler yapmak ister misiniz? Mesela bir evde kuaför hizmeti, bayan erkek veya yemeğini yapamıyor, temizliğini yapamıyor. Hani haftada olmasa da 15 günde bir defa.
belediyelerin asli görevlerinden bir tanesi sosyal hizmetlerdir.
Evet.
Yani bunlar kesinlikle göz ardı edilemez.
Yani kesinlikle.
Tabii ki yapılacağımız projelerin arasında vardır bunlar. Olacak da olmalıdır da.
Bunlar var değil mi? Olacak. Evet, olmalı.
Biz bunları düşünüyoruz. Aklımızda var yani.
Çok güzel. İnşallah bekliyoruz yani.
Yani dediğim gibi yumurtalığımız çok değerli bir memleket. Altın gibi, işlenmemiş altın gibi. İnşallah biz belediye başkanı olursak işleyeceğiz. Değişik modellerde değişik ürünler ortaya çıkartacağız.
İnşallah çok seviniriz. Peki gençlerimiz burada ne iş yapıyor? Ne iş yapabilir veya teşvik etseniz ne iş yapacaklar?
Ya gençlerin
Galiba sanayileşme de var.
sanayileşme yoğun. Gençlerimiz burada her işi yapabilir. Yeter ki programlansın, planlansın. Mesela bizim bölgemiz sanayi bölgesi. Bakıyorum ben termik santralimiz var, Emba termik santralimiz var. Şimdi ileriki dönemlerde Sasa Polyester diye bir firmamız daha gelecek. Şu anda arazi alımları devam ediyor yanılmıyorsam. Haziran gibi başlayacağı konusunda bir bilgimiz var.
Çok güzel.
Ve biz gençlerimiz için ilk önce yapacağımız planlardan bir tanesi halk eğitimle görüşüp bu şirketlerin ihtiyacı olan iş bölümleriyle ilgili kurslar düzenleyerek bu alanlarda sertifikalar almalarını sağlayıp bu işlerde ehil olmalarını sağlamak. Ve bu şirketler açıldığı zaman gençlerimizi burada istihdam edebilmek. Bir tane projelerimizden bir tanesi de bu.
Evet. Yoksulluk kanayan yaramız.
Tabii yoksulluk kanayan yaramız maalesef. Da teşvik ederiz pansiyonculuğu, otel anlamında, yani balıkçılık anlamında balıkçılık yapan insanlarımız var.
Evet.
Dediğim gibi bir balık pazarı kurarak balıkçılığı teşvik ederiz. Limanı genişletebiliriz. Yani isteyelim ya.
Herkes evine ekmek götürebilecek bir duruma getirecek mi başkanımız?
Getirir. Aynen. Biz şimdi tabii ki söz verirken belli sözleri vermek lazım.
Başkan olduğu zaman.
Yapabileceğimiz sözleri vermek lazım. Şimdi getirecek sözünü kesinlikle vermeyelim ama getirmesi için elimizden geleni yapacağız. Yani elimizden geleni yapacağız.
Elimizden gelen teşvikleri yapacağız. Evet.
Buna söz verebiliriz. O mücadeleyi biz de görmezlerse zaten biliyorsunuz belediye başkanlığı seçimleri 5 yılda bir yapılıyor. 5 yıl dolduğu zaman kafamıza vurmasını bilirler.
Ama böyle küçük yerlerde daha çok insan aç kalanı, fakir olanı daha çok görebiliyor.
Evet, evet.
Bunları koymamaya, <laughs> aç bırakmamaya, yoksul bırakmamaya özen göstereceğiz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Özen göstereceğiz mutlaka.
Ki sizden de onu ben görüyorum, yapacağınıza inanıyorum.
Aynen, aynen, aynen. Bu konuda hiç kendimizden hiç şüphemiz yok. Alnımız açık dik duruyoruz farkındaysanız. <laughs>
<laughs> İnşallah. Öyle diyoruz.
Başkanım ben bir araya gireyim. Şimdi Yumurtalık'ta dün Hülya Hava Başkanımızla beraber gelirken de gördük. Seracılık, narenciye ekimi. Acaba bunları depolamak için Yumurtalık'ta herhangi bir soğuk hava deposu şeyi var mı? Yani Yumurtalı ileride başkan olduğunuz zaman birbirlerinden değerli başkan adaylarımız var. Sizler geldiğiniz zaman Yumurtalığa ait bir patentli ürün neler düşünüyorsunuz?
Ya bu konuyu bak sor.
Tarımsal olabilir, hayvansal olabilir.
Evet.
Yani bunlarla ilgili
Ya bununla ilgili çok iyi soru sordunuz.
Veya denizden çıkan balık olabilir.
Yani değişik yerlerde değişik röportaj verdiğiniz için çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Biz bu konuları çok konuştuk. Mesela biz kırsal mahallelerimize gittiğimizde bu konuyla ilgili konuştuk. Çok önemli bir konu. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. İlk önce bizim küçük bir hal kompleksine de ihtiyacımız var. Bu konu için uygun bir merkez noktası oluşturma fikri oluştu. Biz değişik kişilerle de görüştük. Yani yumurtalık merkez olmasa bile mesela seracılık, salatalık, kabak ve karpuz anlamında yoğun olan köylerimiz var. Bunların ortak noktasında bir hal kompleksi oluşturmayı planlıyoruz. Dediğiniz gibi soğuk hava deposu çok önemli, kurulabilir. Bu anlamda yatırımcı olmayı düşünen insanlarımız var. Bize yardımcı olunduğu sürece diyen insanlarımız var. Biz onlara da yardımcı olacağız. Biz bu yolda onların yanında varız. Bu bizim geliştirdiğimiz projelerden içinde var, mevcut.
Peki burada çalışmayan kadınlarımız için ne yapmayı düşünüyorsunuz? Hani böyle evde kendisi küçük bahçesinde bir şeyler yetiştiriyor, satabilmeli veya böyle iğneyle bir şeyler yapıyorlar, işliyorlar. Ev hanımları becerikli, ben o konuda becerikli değilim de.
Evet.
Ev hanımları becerikli, mesela onları satabilecekleri yerler ayarlamak. Hani böyle küçük onlara o kapalı pazar dediğiniz yerlerde hani haftada bir gün bayanlara böyle gündüz
Ayarla tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Zaten o
mesela veya haftada bir gün akşam üzeri yaz günleri özellikle burası turizmde kalkınacağı zaman daha çok insanlar yazın halk daha çok geleceği için bayanlar daha çok bu tarz işleri yapabilir.
yöresel işlemelerden kaynaklı bahsediyoruz.
Evet, yöresel işlemeler falan.
Evet. Şimdi bizim kapalı semt pazarı yapacağız derken yaptığımızda zaten kapalı semt pazarımız haftada bir gün çalışan bir yer olacak. Ve bunu biz haftanın 6 günü boş. Bunun için değerlendiririz yani. Hiç önemli.
Yazın zaten buraya eğer canlandırırsanız turizm konusunda canlı bir şekilde olursa zaten sirkülasyon da çok olacak.
Tabii ki, tabii ki.
Alışveriş sirkülasyonu çok olacak.
Aynen. Ya bizim hedefimiz zaten bizim hedef aynen <laughs> bizim hedefimiz zaten dedim ya yumurtalıkla turizm 40-50 güne sıkışmış vaziyette.
İnsanlar daha çok para kazanacak yumurtalık halkı.
Biz bunu en az 6 aya çıkartmayı hedefliyoruz.
Kesinlikle.
Ya sonrası daha fazla olacak tabii.
Yani kış turizmi de olsun.
Tabii en az 6 ay.
Aynen.
Yani şimdi dediğim gibi hedefleri koyarken makul hedefler koymak lazım. Ben şimdi çıkıp buradan turizm bir sene olacak diye bir havadan atarsam yalan söylemiş olurum.
Ya olmaz ama yine de tabii ki.
Yani ilk hedefimiz 6 aya çıkartmak. 6 aya çıkartırsak 6 aydan sonra bir seneye çıkartması kolay.
Ya yazın gelen insanlar buraya tercih edecek, yani tercih sebebi olması lazım yumurtalık.
Aynen. Evet, evet, evet.
Onu siz yaratacaksınız. Belediye başkanı olarak, halk olarak, esnaf olarak burayı tercih etmesi lazım insanların.
Aynen.
Evet, gerçekten yumurtalığa gittik. Gerçekten bu güzeldi, şu güzeldi.
Ya şimdi siz gezdiniz mi bilmiyorum ama Yumurtalık caddemizde dubalarla çevrilmiş bir çift yolumuz var. Bak Büyükşehir Belediye'mizden hiç bahsedemedik. Büyükşehir Belediye'mizle maalesef ilçe belediyemiz uyumlu çalışmıyor. Çalışmıyor ilçe belediyemiz. Büyükşehir Belediyesi'ne çok talepleri yok. Olmadığı için de Büyükşehir Belediyesi,
Ben park sorunu olabileceğini düşündüm. Akşam biraz yürüdüm orada.
evet ya o otopark sorunu bak en önemli sorunlardan bir tanesi, hiç konuşmadık.
Evet, otopark sorunu olacağını düşündüm orada.
Otopark sorununu çözmemiz lazım.
Hı hı.
Acilen biz yer araştırıyoruz. Başkan olduğumuz zaman buna en kısa zamanda çözüm üreteceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız çok saygıdeğer Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'ın da genel anlamda yumurtalı insanlara bir vaadi, beton arma dubalarla çevrili bir yolumuz var.
Evet. Aynen, aynen onu gördüm, evet. Çok kötü.
Kendisi Yumurtalık İlçe Belediyesi kendisiyle koordineli çalışsa şimdiye kadar belki de çözerdi bu problemi. Çok çalışma isteği çalışmıyor. Ama biz kazanırsak, Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'ni biz alırsak, Büyükşehir'de bizim belediye başkanı adayımız şu anda büyük ihtimal gözüken hani Cumhuriyet Halk Partili olacağından kesin ama Zeydan Karalar olacağını biz ümit ediyoruz. Zeydan Karalar'ın da bir vaadi var.
İnşallah.
Sayın Belediye Başkanımız o cadde, evet çalışan başkan, o caddeyi sizin için ne hale getireceğim, bunun için size yardımda bulunacağım diye bir vaadi var.
Çalışan başkanlar istiyoruz. Ha, çok güzel gerçekten.
Biz o cadde bizim için çok önemli.
Evet.
Yumurtalığın bence vitrinlerinden en önemli yerinden bir tanesi.
Kesinlikle, kesinlikle çok kötü gözüküyor.
Orası çok güzel olacak. Aşağıda sahilimiz var. O sahilimizin durumu da çok kötü. O konuda da bize yardımcı olacak konusunda vaatleri var. Ve Zeydan Başkanımız da sözünü verdiği zaman kesinlikle yapar. O konuda eminiz. İnşallah bizim görevimiz Yumurtalık Belediyesi'ni almak. Gerisi kolay.
İnşallah. Peki, biz size katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Yolunuzda da başarılar diliyoruz.
Misafir edebilmiştik sizi.
İnşallah belediye başkanı olduğunuzda da takipçi olacağız.
İnşallah, inşallah. <laughs>
Son sözümü.
Son sözünüzü alalım.
Evet, yumurtalık bizi dediğim gibi yumurtalığı çok seviyoruz. Doğma büyüme yumurtalıklıyım. Yumurtalığa yapılan hizmetler çok önemli. Hizmet demek halka hizmet, hakka hizmet demektir.
Udimet Haber'in Sonu TV'den bugün de sonlandırdık haberimizi. Veteriner hekimimiz Abdil Salıç Bey, inşallah belediye başkanı olarak göreceğiz kendisini de. Ben sunucunuz Havva Yılmaz. Sonlandırıyoruz Mavi Otel'den. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.